Şekildeki devrede üretilen ve harcanan güçlerin birbirlerine eşit olup olmadığını ağ akımı yöntemiyle bulmamız istenmiş. Şimdi şurası için denklemimizi yazalım. I1'i bu şekilde başlangıç olarak yönünü almış olduk ve bu yön 80 voltluk kaynağın eksi ucundan girdiği için bunu eksi 80 olarak aldık. Şuradaki 5 ohm'un üzerinden geçen akımı I1 eksi I2 olarak alıyoruz. Çünkü buradaki dolaşan akım I2, buradaki de I1. Referansımız I1 olduğu için her zaman bunu pozitif, diğerini de negatif olarak alıyoruz. O yüzden I1 eksi I2 olmuş oldu. Şuradaki 26 ohm'un üzerinden geçen akım da I1 eksi I3 olmuş oldu. Bunu eşittir 0 demiş olduk. Şimdi şuradaki eksi 80 eşitliğin öbür tarafına artı 80 olarak geçti. 5 ile I1'i çarptık. 5 I1 aradaki işaret eksi 5 I2. 26 I1 eksi 26 I3 eşittir 0 olmuş oldu. Şimdi burada 5 I1 var. 26 I1 ile topladığımızda 31 I1 eksi 5 I2 eksi 26 I3 eşittir 80 oldu. Şurası için yazmış olduğumuz denklem bu. Şimdi geldik yukarısı için yazalım. Şurada 30'un üzerinden sadece I2 akımı geçtiği için 30 çarpı I2, 90'ın üzerinden geçen akım I2 eksi I3 olmuş oldu. Dediğimiz gibi referansımız I2 olduğu için ters yöndeki akım I3 olmuş oldu. O yüzden onu çıkardık. Şuradaki 5 ohm'un üzerinden geçen akım da ne oldu? I2 eksi I1 olmuş oldu. 30 I2 burada, 90 I2 eksi 90 I3 artı 5 I2 eksi 5 I1 eşittir 0 olmuş oldu. Şimdi buradaki eksi 5 I1 geldi buraya. I2'lere bakalım. 30 burada. 90 daha 120 oldu. 5 daha 125 I2 eksi 90 I3 eşittir 0 için bu da şurası için yazmış olduğumuz denklem olmuş oldu. Şimdi şurası için denklem yazalım. Şuradaki 8 ohm'un üzerinden sadece I3 geçtiği için 8 I3 oldu. 26'nın üzerinden geçen akım ise ne oldu? I3 eksi I1 olmuş oldu. Şuradaki 90'ın üzerinden geçen akım da I3 eksi I2 olmuş oldu. Bunu eşittir 0 demiş olduk. Çarptığımız zaman 8 I3 burada. 26 I3 eksi 26 I1 artı 90 I3 eksi 90 I2 eşittir 0. Şimdi I1'lere bakalım. Eksi 26 I1 burada. I2'lere bakalım. Eksi 90 I2 burada. I3'ler 8, 26 daha 34 etti. 90 daha 134 I3 eşittir 0. 3 tane denklemimizi bulduk. Fakat bir öncekinde ne yapmıştık? Sadeleştirme işlemi yapmamıştık hatırlarsanız. Gereksiz yere büyük sayılar bulmuştuk. Şimdi sadeleştirme yapalım. Burada 31 asal sayı olduğu için diğerlerine bakamadık. Bunu aynen yazdık. Şunların hepsi 5 ile sadeleşebilir olduğuna göre 5 ile sadeleştirdik. Şu hale geldi. Şunları da 2 ile sadeleştirdik ve şu hale gelmiş oldu. Şimdi şu denklemimizi çözelim. Deltamızı bulalım. Nasıl yapacağız? Öncelikle katsayılarımızı yazalım. 31 eksi 1 eksi 13, Eksi 5, 25 ve eksi 45, eksi 26, eksi 18 ve artı 62. Şimdi bunu çözdük. Aslında burada şunu da yapabilirdik. Dikkat ederseniz 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sayımız negatif, 3 tanesi pozitif. Demek ki bunların işaretlerini değiştirebilirdik. Böylelikle daha çok pozitif sayımız olurdu ve eksilerin kafamızı karıştırma ihtimali azalmış olurdu. Neyse, devam edelim. Şimdi nasıl oldu? 31 çarpı 25 çarpı 62, eksi 5, eksi 18 ve eksi 13, onları çarptık. Eksi 26, eksi 1 ve eksi 45'i çarptık. İşlemlerimizi yapınca 45.710 çıktı. Şimdi şu şekilde çarpma yapacağız. Eksi 26, 25 ve eksi 13, eksi 5, eksi 1 ve 62, 31, eksi 18 ve eksi 45. Bu işlemin sonucu da 33.870 çıktı. Dolayısıyla deltamızı şundan şunu çıkarmak suretiyle 11.840 olarak bulmuş olduk. Şimdi delta 1'i nasıl bulacağız? Birinci sütunumuzu ne yaptık? Sildik. Onun yerine şurada eşitliğin sağındaki ifadeler olan 80, 0 ve 0'ı koyduk. Şimdi bunun deltasını hesaplayacağız. Nasıl oldu? 80, 25, 62 bunları çarptık. Eksi 5, eksi 18 ve 0'ı çarptık. Sonra da eksi 26, 0 ve eksi 45'i çarptık. Bu işlemin sonucu 124.000 çıkmış oldu. Şimdi şu şekilde çarpma işlemi yapalım. Eksi 26, 25 ve 0, eksi 5, 0 ve 62, 80, eksi 18 ve eksi 45. Bu işlemin sonucu da 64.800 çıktı. Dolayısıyla delta 1'i nasıl bulduk? Şundan şunu çıkardık ve 59.200 olarak bulmuş olduk. Şimdi delta 2'yi nasıl yapacağız? Şuradaki ifademizde birinci ve üçüncü sütunlarımız aynen kaldı. İkinci sütunu sildik. Onun yerine de şu eşitliğin sağ tarafındaki 80, 0, 0'ı koyduk. Şimdi bulalım deltamızı. 31, 0 ve 62, 80, eksi 18 ve eksi 13, eksi 26, eksi 1 ve 0. Bunun da sonucu 18.720 çıktı. Şimdi şu şekilde çarpalım. Eksi 26, 0 ve eksi 13, 80, eksi 1 ve 62, 31, eksi 18 ve 0. Bunun da sonucu eksi 4960 çıktı. Buradan delta 2 de şundan şunun çıkartılmışı. Dolayısıyla 2 eksi yan yana gelince artı oldu ve 23.680 olarak delta 2'yi bulmuş olduk. Delta 3 nasıl olacak? Şuradaki ifadede birinci ve ikinci sütunlarımız aynen kaldı. Üçüncü sütunumuzu ortadan kaldırdık. Onun yerine de eşitliğin sağ tarafında olan ifadelerimizi yazdık. Şimdi deltamızı bulalım. 31, 25 ve 0 çarptık. Eksi 5, 0 ve eksi 13'ü çarptık. 80, eksi 1 ve eksi 45'i çarptık. Bunun sonucu 3600 çıktı. Şimdi şu şekilde çarpalım. 80, 25 ve eksi 13.
Eksi 5, eksi 1 ve 0, 31, 0 ve eksi 45. Bunun da sonucu eksi 26.000. Şundan şunu çıkardığımız zaman delta 3'ümüzü 29.600 olarak bulmuş olduk. Değişkenlerimiz bizim I1, I2 ve I3'tü. I1'i delta 1 bölü delta olarak bulduk. Delta 1'i 59.200 olarak bulmuştuk. Deltamız da 11.840'tı. Oranlayınca 5 amper olarak I1'i bulduk. I2 neydi? Delta 2 bölü delta, yani 23.680'i şuna böldük. O da 2 amper çıktı. I3 neydi? Delta 3 bölü delta. 29.600'ü 11.840'a böldük. Bu da 2,5 amper çıkmış oldu. Bulduğumuz akımların hepsinin işareti pozitif olduğu için demek ki almış olduğumuz yönler doğruymuş. Şimdi güçleri hesaplayalım. Şimdi madem ki yönlerimiz doğruymuş, o halde I1 ne oldu? 80 voltluk kaynağın negatif kısmından girdi. O yüzden buraya eksi koymuş olduk. V çarpı I'den hesaplayalım. Gerilimimiz 80 volt, akımımız da 5 amper, çarptığımız zaman 400 wattlık bir güç üretmiş oldu bu. Bu aynı zamanda sistemde üretilen toplam güç demektir. Çünkü buradaki dirençlerin hepsi güç harcar. Sadece bu ürettiğine göre demek ki 400 watt sistemde üretilen toplam güçmüş. Şimdi harcanan güçlere bakalım. Şuradaki 5 ohmun üzerinde harcanan güç R'yi kareden hesaplayalım. 5'imizi buraya yazdık. I1 eksi I2'den hesaplayacağız. Yani 5'ten 2 çıktı. 3 oldu. 3'ün karesi 9, çarptığımız zaman 45 wattlık bir güç bunun üzerinde harcanıyormuş. Dediğimiz gibi I1'den I2'yi de çıkarabiliriz. I2'den I1'i de çıkarabiliriz. Tüm dirençler için bu geçerli. Nihayetinde karesini aldığımızda aynı olacak. Şimdi şuradaki 30 ohm'a gelelim. Nedir bu? R'yi kareden hesaplayalım. 30. Bunun üzerinden geçen tek akım I2 olduğuna göre ve onun da değeri 2 olduğuna göre işlemimizin sonucunda 120 wattmış bunun üzerinde harcanan güç. Sonra 26 ohm'a gelelim. Bu da R kareden hesaplayalım. Ne oldu o zaman? Direncimiz 26. I1 eksi I3'ten hesaplayacağız. Yani 5 eksi 2,5 işlemimizi yapınca 162,5 wattlık bir güç bunun üzerinde harcanmış. Şimdi şuradaki 90 ohm'a gelelim. R kare, yani bunu da ne yapalım? 90 çarpı I2 eksi I3 diyelim. Yani 2 eksi 2,5 ya da 2,5 eksi 2 fark etmez. Nihayetinde karesini alınca eşit olacak. O halde 90 ohm'un üzerinde harcanan güç 22,5 wattmış. Geriye kaldı şuradaki 8 ohm. O da R kareden hesaplayalım. Direncimiz 8. Bunun üzerinden geçen akım I3, o da 2,5 olduğuna göre 2,5'un karesini aldık ve 50 wattlık bir güç de bunun üzerinde harcanıyormuş. Harcanan güçlerimizi toplayalım. 45, 120, 162,5, 22,5 ve 50 topladığımız zaman 400 watt. Bu da demek ki üretilen güç harcanan güce eşit. Yaptığımız işlemler doğruymuş. Allah'a şükür.